Herkese selamlar. Bir önceki bölümde Türk öğretmenlerimizin e, ve eğitim ve bilgi içeriği paylaşan kişi, kurumların yenilikçi koşullarda nasıl ön plana çıkacakları, etkili olabilecekleriyle ilgili bir takım e, tavsiyelerde, dipnotlarda e, paylaşmış da bulunmuştum. İşaret etmeye çalışmıştım. E, bu bölümde işin öğrenen kanadında aslında tespit ettiğim bir takım durumlar var ve e, aynı noktadaki kişilerin nasıl bu konuyla baş edebilecekleriyle ilgili tavsiyelerimi paylaşmaya çalışacağım. Dertlerimi <laughs> sunmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir içerik olur. Aytunga bilgi ve eğitim odaklı bir platform ve Aytunga ve benzeri platformların oluşturduğu algokratik düzen çerçevesinde e, içerik üreticilerin ezilmesini şahsen isteyen bir konumda değilim. Ve e, örnek bir kültür inşa edebilmek adına belki biz başarılı olabiliriz, başkaları başarılı olabilir, durum değişebilir ama en azından e, bu alanda yer alan bütün herkese e, esin kaynağı olması ve öğretmenlerimizin bir algokratik bir duruş sergileyebilmeleri için e, yardımcı olması temennisi içindeyim. Şimdi e, şöyle bir şey var. E, teknoloji kültürünün gelişmesinin öncü rol oynamak isteyen, fütürist akımların savunucusu olan veyahut da parçası olan e, birçok kişi yeniye aşık, yeniden endişe eden e, birçok kişinin sık sık dile getirdiği bir konu var. Nedir bu konu? Yapay öğrenme. Parantez içinde şunu da belirteyim. Yapay zeka kelimesini bundan sonra kullanmıyorum. Onun yerine yapay öğrenme diyeceğim. Yani yapay öğrenme dediğimde yapay zeka e, demiş olacağım. Kullanımı daha doğrudur. E, bu alışkanlığı kazanmakta fayda var diye düşünüyorum. Yapay öğrenme öğretmenlerinin, öğretmenlerin mesleğini elinden alabileceği söylenilir, konuşulur. Öğretmenlerin yerini alabileceği düşünülür. Ama kesinlikle e, yanlış bir düşüncedir. Bunun bir örneğini e, Aytunga platformunda inceleyebilirsiniz. E, YouTube kanalında da mevcut Aytunga'nın. Yapay öğrenme ile e, evet ders anlatımı örnekleri mevcut. Bunun bizzat bir tanesini kendim zaten e, yapmış bulunmaktayım. Ama bu demek değildir ki öğretmenlerin mesleği ellerinden alınacak. Böyle bir şey yok. Öncelikle bunu çok iyi anlayalım. E, kaldı ki robotların e, sahaya girmesi, sahada bu kadar etkili olması noktasına gelene kadar şöyle bir problemimiz var bizim her şeyden önce. Algı. Geçtiğimiz bölümde ufakça değinmeye çalışmıştım. Bu bölümde aslında biraz daha bunu açmak yanlısıyım.
Şimdi e, insanların algısını etkileyen faktörlere baktığımız zaman da beslenme, yeme içme, yani ikisi de aynı şey. <laughs> e, beslenme, sosyokültürel, ekonomik, e, bunun dışında toplumun e, yapısı, doğa faktörleri hepsi insanların algılamasını zayıflatan unsurlar arasında. Bunda teknoloji de önemli bir pay, paya sahip. Ama yüzde yüz bütün e, insanların işte I Q'sunun düşmesi konuşuluyor mesela. Tek sorumlu olarak siz teknolojiyi gösteremezsiniz. Yani ona gelene kadar bu dediklerim o ön plana çıkıyor. Peki eğitimin etki al, etki, etki ettiği alanlara baktığımız zaman doğa var, toplumun yapısı var, üretim var, başka teknolojinin kendisi var. Yani şimdi e, etki, eğitimin etki ettiği alanlara baktığımız zaman da algılamanın etki ettiği alandaki, algının zayıflamındaki etki alanlarına baktığımız zaman aynı yerde buluşuyoruz. Aynı noktada buluşuyoruz. Böyle bir sorunumuz var. Dolayısıyla e, biz hikayeye e, teknolojiyi tehdit olarak görmek yerine e, daha yapıcı, daha nitelikli bir bakış açısı kazanmamız gerekiyor. Teknolojiyi korumak, savunmak iyi olmayabilir diyeceksiniz. Buna birazdan bahsedeceğim. E, ama algılamanın e, gerileme noktasını anlarsak eğer e, burada nelere dikkat etmemiz gerektiğini de çok iyi özümsemiş oluruz. Şimdi şöyle bir gerçek var. Aptal bir insan neslinin bu kadar ileri teknolojiyi e, akıl ötesi bir noktaya götürmesi çok böyle tezatlık barındırıyor. Bunun sebebi ne diye baktığımız zaman da yani teknolojinin olumsuz olduğu kadar olumlu etkilerine de bakabiliriz mesela. Yani insanlar az zamanda daha öncelikli konulara değiniyorlar mesela. Ee, bu da onların e, daha hızlı çözümler bulup daha hızlı üretmelerini teşvik ediyor gibi bir durum var. Aynı zamanda e, artık ekonomik durum her birey kendinden sorumlu gibi bir durumun içindeyiz. Sınırların e, dijital olarak, dijital anlamda, sayısal anlamda tamamen ortadan kalktığı bir koşulda yaşıyoruz ve X bir yerde olan bir durum e, X koşullara sahip olmasa bile e, B noktasında kabul edilebilir ve X B koşullarında bir durum yaratabilir.
Şimdi e, bu da dolayısıyla insanların gelişmesini hızlandırıyor, ilerletiyor. Ama e, insanın gelişmesi dediğimiz konu nedir? Bir de buna bakmak lazım. Yani şimdi mesela genel bir kanı, e, çoğu e, bu işin duayeni diyebileceğimiz kişilerin de bence düşmüş oldukları bir hata. Teknoloji ile ödev yapma alışkanlığı mesela. Ama bunu karşı çıkıp yasaklayan bir e, tutum sergilemek. Yani işte yapay öğrenme araçlarını kullanıp ödevini yaptırmış. Sonra bunu öğretmenlerine ya da hocalarına sunmuş ve kendince tez olduğunu iddia etmiş ve bunu yutturabilirsem hocama yuttururum kafasıyla bakmış kişi. Böyle düşünmesi çok olan. Evet ama e, bir de şu açıdan bakmak lazım. Eğer ki hoca hem bunu yapay zeka üzerinden, pardon, yapay öğrenme üzerinden e, bir örneğini isteyip o örneğin hatalarını ve doğrularını tespit etmesini şart koyarsa bu sefer şuna dönüyor hikaye. Abi sen falanca falanca ansiklopedileri okudun, falanca falanca e, kişilerin kaynaklarını inceledin. Onlardan alıntılar yaptın ve bir tez oluşturdun, değil mi? O alıntıların, tezlerin ta, alıntıları çürütmek için bir çaba harcadın mı, sarf ettin mi? Değil mi? Yani bu yapay öğrenmeyle üretilmiş olan bir içerik olmasa bile geçerli olan bir yaklaşım olması gerekiyor. Eğitimin kalitesi artabilsin diye. Öğretmenlerimiz bunu bu şekilde yorumlayabilirler. Yani profesörlerimiz, doçentlerimiz, e, örgün eğitimdeki öğretmenlerimiz. Yani e, bir kişi ödevini yapay öğrenme aracı kullandı diye e, onu cezalandırmak yerine tamam çok güzel, zamandan tasarruf etmeye çalışmışsın. Çok da akıllıca davranmışsın. Tebrik ederim seni. O zaman e, bu zamandan tasarruf ettiğin durumun karşılığını ver. Anlatabildim mi? Yani elinizdeki kozlar e, bitmiyor. Zaten sorgulama kabiliyeti kazandırmanız gerekiyor insanlara. Yani bilim, konuya bilimsel yaklaşmayan insanların varlık gösterdiği bir sayısal düzen e, çok iyi bir algokratik sonuç çıkartmayacaktır. Algokratik duruştan kastım da zaten epistemik e, yaklaşımın korunması üzerine olması gerektiğini savunan bir anlayışa sahibim şahsen. E, biz bunu yapmak için bir adım atmayı niye tercih etmiyoruz? Kafamızda niye bunun sorusunu sormuyoruz?
Şimdi e, insan becerilerinin, yeteneklerinin gelişmesi noktasında yapay öğrenmeyi mesela kendimize karşıt olarak görüyoruz. Ama şöyle bir örnek vereceğim ya, çok basit. Benim şu paylaşmış olduğum içerik var ya, doğaçlama bir şekilde konuşuyorum ben burada, aklıma ne gelirse. Yazıda çok başka bir şey var, daha derinlik var ama burada olabildiğince hızlı birden fazla şeyi anlatabilme yeteneği kazanmaya çalışıyorum ben. O yüzden kesmiyorum, kırpmıyorum, biçmiyorum. Ne zaman bunu kusursuz yapabilirsem o zaman kendime şunu diyebileceğim. Yarın öbür gün, bir gün olur mu bilmiyorum <laughs> tabii de, e, Fatih Altaylı'nın karşısına çıktığımda tıkır tıkır konuşabilecek kadar kendimi geliştirebildim, tamamlayabildim. Özgüvenine sahip olmak istiyorum ben. Bu anlamda mesela paylaşmış olduğum içerikleri kullanabiliyorum. Yani on dakika, on beş dakika içinde ben ne kadar çok şey bahsedebilirsem, yarın öbür gün bir yere davet edildiğimde aynı serikanlılıkla rahatlıkla kendimi ifade edebilme özgüvenine sahip olacağım. Mantığından, penceresinde bakıyorum kendime. Değil mi? Yani teknolojiyi, paylaşmayı bu şekilde kullanabilir, bu bakış açısını kazanabilir bir insan. Engel de değil. Şimdi e, şu anlattıklarımın esel, asıl temel e, noktası şudur. E, evet, mesela algıda şöyle bir sıkıntı var. on dakika içinde, on beş dakika içinde bütün her şeyden bahsetmek doğru bir şey mi? Hayır, değil. Bunu peki dizi bazında yapmak zorunluluğumuzun olması bizim için yük mü? Kısmen. Ama biz bu yükün altına girmediğimiz zaman neyle karşılaşıyoruz? Şarlatanları meydana bırakıyoruz. Eğer şarlatanlar etkili bir şekilde içerik üretmeyi başarırlarsa bu sefer onlarınki toplumda geçer, kabul görür bir görüş olmaya başlıyor ve biz o şarlatanların şarlatan olduklarını hiçbir zaman ispatlayamaz noktaya geliriz gibi bir durumumuz var. İşte algokratik duruşumuzu e, gösterebilmemiz için algokratik düzenin içinde bir parçada e, yer almamız gerekiyor dediğimiz bir durum var. Umarım e, bu bahsetmiş olduğum tespitler e, faydalı, yararlı olur. Şimdi öğretmenlerime, eğitim içeriği üretenlere ve eğitim kurumlarına sormak istiyorum. Sizin algokratik duruşunuz nedir? Epistemik, e, epistemolojinin e, büyüdüğü platformlar mı? Daha doğrusu epistemolojiyle birlikte büyüyen platformlar mı inşa edeceğiz? Yoksa tesadüflere dayalı bağlı bir şekilde gelişen pazarlama ürünü olarak tüketmeye ve tüketilmeye devam mı edeceğiz? Gerçekten bu önemli bir soru. Bugün eğitim sistemimizi eleştiriyoruz ama siyasilerin yapamadıklarını yapabileceğimiz özgür alanlarımız var. Peki bu alanları etkili bir şekilde kullanmak için niye adım atmıyoruz? Durumu var ortada. Bu noktada kendimizi e, cesaretlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum ben. Bu arada işbirliği yapmak isteyen öğretmen, akademisyen, e, eğitim kurumu veya e, eğitim eğitim e, alanında paydaş olan herkese e, işbirliği çağrım olsun. E, Aytunga'ya beklerim. kani et aytunga nokta com üzerinden bana mail atabilirsiniz. LinkedIn'den gelen mesajların hepsini okuyorum. E, biraz geç yanıtabilir, verebilirim. Geç dönebilirim zamansal anlamda ama e, mutlaka dikkate alıyorum. Benimle işbirliği yapmak isterseniz işbirliğini açıp ama bu algokratik düzen noktasında hiçbir zaman size olan ihtiyacımız tükenmeyecek. Yani e, öğretmenlerin yerine sayısal ürünlerin gelmesi öğretmenlerimizin etkisini ve değerini azaltmaz. Biz onlardan model alıyoruz. Onları modelliyoruz baktığımız zaman da. Ve o modellediğimiz e, araçları da eğitimin içindeysek eğer, etki noktasındaysak bunu verimli, faydalı ve geliştirici bir şekilde kullanma sorumluluğumuz var. Ve ben bu sorumluluğun bilincinde olarak sizlere bu tespitlerimi paylaşmış bulunmaktayım. Şimdilik görüşmek üzere.